Aslan Kral Ender'im, ne yapıyorsun?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Özgürlük kadar güzel bir şey var mı?
Yok kardeşim. Bir şey soracağım sana.
Tabii, buyurun.
Benim gibi bir insanın bu hataya düşüp cezaevine düşmesini nasıl yorumluyorsun?
Bence hiç düşünemiyorum. Senin gibi böyle bir adam yani öyle bir şey yapamaz.
Yani spontane bir şekilde bir hataya bulaştım. Pişmanım.
Ama emin ol o hata da senin değildir yani. Karşıdakinin hatası.
Adam biraz kıl kanka.
Evet, Evet.
12.000 TL para karşılığında şikayetini vazgeçti.
Evet,
Ha tabii ki yapılmaması gereken bir hareket yaptım. Cezaevinde pişman oldum. Gerçekten pişman oldum Ender. İçerisi bildiğin gibi değil. Beni götürdüler C19 korona koğuşu. Orada 1,5 ay kaldık. 2 tane korona atlattım. Beni oradan aldılar kanka. B10 koğuşuna götürdüler. 3 nolu Silivri B10 koğuşunda da cinayet. En hafif cezası olanlar 15 sene çıkışa yani. Yatarı 15 sene. Açığa 15 sene var. Adamlar 3 kişiyi vurmuş, 5 kişiyi vurmuş, öldürmüş. En hafif ceza benim. Yaşı en küçük olan da benim. Konuşamazsın, ayağa kalkamazsın, çatalını yemek yerken tabağa vuramazsın.
Allah Allah.
Bak yemin ederim çok disiplinli bir koğuş. Kanka cinayet koğuşu da. Anladın mı? Sıkıntılı koğuş.
Evet.
Ender, Allah şükür yattım kanka.
İnşallah artık öyle bir şey olmayacak.
Yo tövbeler tövbesi Ender. Artık oruç tutuyordum Ramazan'da. Düşünmeye başladım acaba gözyaşı orucu bozar mı diye.
Bozmaz.
Kanka volta atıyorum, ağlayarak volta atıyorum. Yatıyorum sürekli ağlıyorum. Niye biliyor musun? Çok pişman oldum Ender. Bir an kendimi gözümü böyle kabus gibi geldi. Metris'te açtım. Yani Necla ziyaretime geldi. Allah razı olsun beni yalnız bırakmadı. Bak Murat o kadar dışarıda ilgilendi. Ufuk abi, Faik abi, Şevket abi. Ne bileyim bir tane avukat abi var. Allah peygamber ondan razı olsun Ender. Kur'an'ı doğru odeş terazine. Adam cezaevine geldi. Benimle o kadar ilgilendi ki başka avukat olsa 50 bin TL para isterdi benden ha. Adam bir gram para istemedi. Artı yani bu karşı tarafın şikayetini geri çekmesinde %98 adamın payı çok büyük kanka. Yani ben gerçekten beni cezaevine almaya bile geldi Emre abi. Düşün yani.
Allah razı olsun.
Sokaktakiler ne yapıyor? Kısaca benden geçtik.
Abi sokaktakiler aynı bıraktığın gibi. Değişen hiçbir şey yok.
Ne düşünüyorlar benimle ilgili Ender'im?
Vallahi herkes seni çok özlemiş. Herkes seni cezaevine girdiğin için herkes üzgün. Bir an önce Kadir abimiz çıksınlar. Onu istiyorlar. Allah'a şükür aramızdasın. Hoş geldin.
Allah razı olsun Ender.
İnşallah bir daha öyle şeyler olmaz.
Ender inan pişmanım ha. Bildiğin gibi değil kanka. İnfazım yanacak diye o kadar korktum, bildiğin gibi değil.
<laughs> Anlatılmaz derler ya.
Ender sana bir şey diyeyim mi? Bak aramızda kalsın. Kur'an çarpsın. Eğer infazım yansaydı bileklerimi kesiyordum ha. Vallahi hazırlığımı da yapmıştım yani.
Artık pışt bile deme.
Tövbeler tövbesi Ender.
Pışt deme. Bir şey dese eyvallah de.
Bak yemin ediyorum sana cezadan korktuğum için değil ha.
Bir namus bir ekmek için kavga.
Kaybettiğim imkanlar için. Kanka belki milyonlarca sokak çocuğunu hayata kazandıracağız. Benim yani kesinlikle bunu yapmamam lazımdı. Ama kanka kaderden kaçılmaz.
Tabii aynen öyle.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Mevzu yaptığımız yerde yok mu? Avukat, bir tane savcının oğlu, iki tane polis, bir de İETT şoförü. Yani kadroya bakar mısın kanka? <laughs> Allah rızası için avukatın, savcının oğlunun orada ne işi var?
Allah'ın hikmeti işte kanka. Bazı şeyler olması gerekiyorsa olur kanka.
Aynen öyle.
Yani ben anlamadım. Karakola gittik. Ben memurlara mukavemet etmedim. Şu an bende görüntüler de var olaya dair. Onları verdim avukata. Kanka ben memurlara mukavemet etmişim. Görüntüleri izliyoruz. Öyle bir şey yok.
He.
Anladın mı? Oradan yırttım zaten. Karşı taraf da şikayetini geri çekti. Bu davadan bir şey almam. Ama avukat kanka bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi sizin gibi dedi böyle cezaevinden çıkıp işte özgürlüğüne kavuşan mahkumların dedi ölmesini, parçalanmasını istiyorum dedi. O kadar zihniyeti yanlış ki. Lan oğlum adam belki tövbe eder, belki insan kurtarır, belki hayatını düzeltir, evlenir, çoluk çocuğa girer.
Aynen öyle.
Yani sırf cezaevinden çıktı diye o zaman kamyonla getirip çöpe mi atalım? Ya böyle bir zihniyet var mı?
Yanlış.
O çocuk adam öldürmüş. Taksim Meydanı'nda bir tane deli vardı ya.
Evet.
Adam öldürmüş.
Evet.
Ulan muhabbetlere bak. Ender'im seni çok seviyorum.
Ben de.
İyi ki karşıma çıktın. Harbi kaldığımız yerden devam ki.
Buradayız zaten. Aynen.
Var mı benden bir isteğin arzun?
Yok. Allah'a emanet ol. Sevgiler. Saygılar.
Başını belaya koyma Ender.
Yok.
Bak benim şurada tek dayandığım, güvendiğim kale sen varsın.
Sen beni
Başını belaya koyma.
Sen biliyorsun. Sen biliyorsun.
Bir de Tarlabaşı'ndan moruk bir takım duyumlar alıyorum. Tarlabaşı'nda baronlar beni ölüm listesine almış.
Ya öyle bir şey yok. Kim diyorsa yalan atıyor. Geç onu.
İsalar misalar geldi moruk. Senin haberin var mı?
Ya yok abi. Var var. Hiçbir şey, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Herkes yalan atıyor.
Değil mi?
Valla bir şey yok.
Ender biz orada çocuklar diyoruz ki 13-14 yaşında kız çocukları uyuşturucu kullanmasın diyoruz. Bunun neresi yanlış?
Yanlış bir şey yok ki.
Biz oradaki çocukları uyuşturucuyu bıraktırmaya çalışıyoruz. Sanki biz insanlara kötülüğü emrediyormuşuz gibi muamele görüyoruz kanka. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yakında bir dernek kuruyorum. Allah nasip kısmet ederse de Ender seni de alacağım derneğe.
İnşallah, inşallah.
Vallahi seni koyacağım derneğe. Oradaki gelen giden bütün sokaktaki insanlara giydireceğim, duşunu aldıracağım, tıraşını olduracağım. Ben sana bir görev vereceğim kanka.
İnşallah.
Ama Allah bana nasip eder ben bu kemik kadroyu kurarım Ender.
Amin. İnşallah.
Seni seviyorum, var mı isteğin arzun?
Yok, Allah'a emanet ol.
Sen de kardeşim, görüşürüz.
Görüşürüz. Saygılar.